Sayın Bakanımız içeride iki bin yirmi iki için beş artı yedi, iki bin yirmi üç için sekiz altı altı şeklinde e, rakamı kamuoyuyla paylaşmış oldu. Hayırlı uğurlu olsun. İkinci yıl için birinci altı ayda yüzde sekizlik bir iyileştirme, oradaki refah payı beklentimize ilişkin bu anlamda beklentimizi de bu, e, işaret etmektedir. Bu konuda yaptığımız e, görüşmelerde bu konuya ilişkin kaygımızın, beklentimizin orana yansıtıldığını görüyoruz. Yine üç bin altı yüz ek gösterge konusunda da yine aynı şekilde çerçeve iki bin yirmi iki yılı içerisinde çalışılacak, tamamlanacak ve sunulacak şeklinde bir uzlaşımız aramızda söz konusuydu. Dolayısıyla bu konuda da cümle kuruldu. Bunda da çalışanları memnun edecek şekilde üç bin altı yüz ek gösterge beklentisinde kimseyi mağdur etmeyecek şekilde bir süreç yönetimi konusunda memur sen olarak elimizden gelen tüm gayreti ortaya koyacağız. Toplu sözleşme ikramiyesi konusunda dört yüz T L'ye çıkarılmış olmuş, olması Türkiye'de e, kamu görevlileri sendikacılığı, örgütlülük açısından son derece kıymetli bir nokta. Bu konuda uzun süredir bir mücadele veriyorduk. Bunu sağlamış olmanın memnuniyeti içerisindeyiz. İfade edilen rakam yüzde yirmi altıya tekabül ediyor. Toplu sözleşme ikramiyesinden gelen iki puan aylık iyileştirme ile beraber en düşük devlet memuru maaşında şu an için yüzde yirmi sekizlik bir iyileştirme anlamına gelmektedir bu.